Çılgın ailesi. Bugün sizlerle kanalın ikinci videosunu çekiyorum. Evet, ikinci videosunu çekiyorum. Bakıyorum 6 abone olmuşuz. Büyük başarı. 7 like atmış önceki videom. Ve yine aynı bluzdayım. Bendeki bu farklılık olmayacak. Ama video. Bugün çekiliş yapıyorum. Bunu bir sonraki videoda elim lambaya çarptı. Neyse, bunu bir sonraki videoya koyacağım. Bir de mendillerim var falan. Burada yine evin en derinliklerinden bulduğum şeylerim var. Şöyle. Evet, hemen başlayalım diyorum ben. Videonun sonuna doğru çekiliş yapacağım. Evet, ilk önce elimizde facia üçlü var. Yani sevimli üçlü. Facia üçlü yokmuş. Sevimli üçlü var. Bu eski bir çizgi roman. Yani bayağı eski. Bayağı bayağı eski. Yani bakın şöyle falan. Böyle şuraya boyamışlar, boyamışlar. Bir şeyler yapmaya çalışmışlar ama fazla olmamış. Hatta bir sayfası çıkıyordu bile. Ve arkada da dört göz dazlak. Eğer bu videoya 100 abone olduğumuzda 4 göz dazla alacağım ve buraya koyacağım. Pardon. Dört göz dazlakta işte şu yeni çekilen filmi var ya bunun. Bakın şu işte dört göz dazlakta o. Eğer video 100 like gelirse onu bulacağım. Getirttireceğim. Burada sergileyeceğim. Ben daha ne yapayım? Evet, ben de ne yapayım? Evet. İkinci ürünümüz geliyor, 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 geliyor ve geldi. İki tane mendil. Bir tane böyle kalpli kız, bir tane de mandalina kokulu mendil. Bu da mandalina kokulu mendil. Mandalina kokmuyor ama. Kazıklandık sanırım. Anne, kazıklanmışız. Evet. Böyle şeyler yapmayacağım. Bazıları yorum bırakmamış. Yorumları açacağım arkadaşlar bu videoda. Bu videoda yorumları açacağım. Burada Dalton kardeşler var. Red Kit. Şöyle büyük bir albümü. Ama bunun önceden matematik defterinin bir sayfasını bunun önüne yapıştırmışlar. 0 dolar, dolar bildik 1500, 1000 dolar, 1500 dolar, 2000 dolar ve 5000 dolar, 5000 dolar, 5000 dolar. Bob Great Bill Emmett. Bob Dalton. Ha, bu Amerika'ya göre ise Bob Dalton'a 10.000 lira veriyorlarmış.
Baba 10.000 dolar, en çok para eden de en küçüğü. En küçük de. Tabi bizim şeyimizde ona Joe deniyor. Joe. En salakları da Avarı. Ama burada biraz böyle bir değişikler ya. Gözleri neden kapalı? Ben bunu okudum bitirdim ama. Çok eski. Çok eskiden okudum bitirdim şunu. Bunu hemen şuraya kaldırıyorum. Ve burada Ninja kaplumbağalarım var. Belki de yani böyle benim koleksiyonumun böyle en değerli üyelerinden biridir Ninja kaplumbağalar. Leonardo. Bunun silahları yok, kemerleri yok. Ben bunu 600 liraya buldum dördünü. Allah çok karlı bulmuşum yani. Şimdi 1000 lira, 1200 lira. Bir dakika lan. Ha neyse tamam. Evet. Bu kafası bunun böyle çok, bu kafası böyle falan dönüyor. Sağa dönüyor, sola dönüyor. Böyle çok güzel bir şey yani. Ben buna içim dolu olarak bakıyorum. Yani Ninja Turtles sevenler böyle bence alacağı bir üründür. Bence size öyle söyleyeyim. Sonra burada bir tane yani kılıcı var. Kılıcı ben şu Ninja Gimsa'da satılan çakma ninjalardan aldım. Onun kılıcını verdim bunun eline. Ayakta durması biraz fazla zor. Ön kabuğu çok kaliteli. Yani şimdi yenilere göre çok kaliteli. Yeni filmi çıktı, bok gibi film. İzlemedim ama bok gibi diyorum. Çünkü oyuncakları öyle. Rocksteady görmeniz lazım ya. Rocksteady'den çıkmış. Yani evet. Bunlar çok daha güzel. Bunun çizgi filmini bulmak artık çok zor. Yani eski böyle eski hat falan bağlandırmak lazım. Onu da yapmak için tesisatçı lazım. Tesisatçıya gerek yoktur bence. Sonra işte bunu şöyle koyalım. Bunun bütün avantajlarını geldim. Ve benim en sevdiğim karakter Donatello. Grubun beyni diyebiliriz kısaca. Böyle kafası yine 360 derece dönüyor. Bunun ayaklarında bir şey yazmıyor. PTT Kargo. Yoksa PTT Kargo'dan mı geldi? PTT Kargo'dan gelmiş olamaz. 2000 okuyamadım, çok küçük ama sonunda 888 yazıyordu. Evet, bunda Rafael. Bu da yine çakma ninjalardan buldum. Bu da grubun en böyle sinirlisi.
Bence çok kaliteliler bunlar yani. Bunlara şimdi bakarsak çok kalitesiz gözüküyorlar ve bunun ayağı düz. Bak bunun ayağı düz değil, görüyor musunuz? Bakın şöyle topu ileri gidiyor. Şöyle şuradan sonrası dik. Ve burada da Michelangelo. Evet. Bunlar da yine çakma ninjalardan. Hepsi çakma ninjalardan. Sonra burada bir bardağımız var ve çekilişimiz yapılıyor. O istediğimiz an geldi arkadaşlar. Şimdi ben bakacağım. Yani hemen bir tane çekiyorum. Hemen bir tane çekiyorum. Ve bakayım bir. Abone ol yazıyor. Abone olmayı unutmayın. Ve like atın arkadaşlar. Yani 100 like olmam, 100 abone olmamız lazım bizim artık. Yeter. Yani 100 like gelir herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Ama eğer gelmezse sıkıntı yok yani. Böyle küçük de yaşarız. Büyük de yaşarız. Ama yeter ki şöyle şöyle 9 yani 1 milyon like'lara ulaşabilelim yani. Biz şimdi daha 6 like 6 abonemiz var. Yani 1 milyon abone gelirse 100 bin abone, o da çok fazla yani. 100 like falan gelir herhalde. Bu videoya 100 like ve 100 abone yapıyoruz. Bir sonraki videomda okuyacağım. Bir sonraki videomda yarın atacağım. Yarın gezi arkadaşlar, yarın sürprizim var size. Yarın tamı tamına 9'da falan ben video atacağım bu kanala. Ama siz 2'de izleyeceksiniz. Çünkü benim orayı gezmem falan, okula gideceğimiz bir yer. Hatta söyleyeyim mi ya? Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Yarınki videomu lütfen izleyin. Onda değil. Onda sanırım açıklayamam. Ama bir videoya geleceğim ve sizi o videoya katacağım. Tamam mı? Yani isteyenler varsa geleyim. Hatta orada bir YouTuber'la karşılaşacağım. O YouTuber'ı da tanıyorsunuzdur. Onun benden daha fazla abonesi var ama 75 abone falan. Arkadaşım o da benim. Aynı sınıfta okuyoruz zaten. Neyse ben yarınki videomda bunları açıklayacağım. O da sanırım şimdi birkaç dakika bugün video atacağım dedi. Atarsa atar. Ama yani like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Bay bay. Bakın arkadaşlar. YouTube'un en çılgın ailesi olduğumuzu unutmayın. Çıkıs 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 çıkıs. Kıs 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 kıs. Bay bay.